Şimdi araba seçeceğiz biz.
İkiye çıkışı arabamızı seçiyoruz.
Evet. Arkadan geçen arabaları eledik. Ee, şimdi öne döndüreyim.
Az kaldı ama. Öne döndüremiyorsun.
Az kaldı, az kaldı. Şimdi şu değil. Zaten bizimki değil. Şu boşlukta bir tane şey var. Duba. Buraya araba park etmeyin diye koymuşlar. Kırmızı nasıl?
Olabilir. Şu maviyi alalım ya.
Mavi.
Buradaki. Böyle bir bakalım.
Okey.
Gelin arkadaşlar.
Okey.
Bekliyorum. Gelin gelin. Şuradaki maviye bakacağız arkadaşlar.
Bana bak.
Toyota mı bu? Hayır. Volkswagen mi? Büyük ihtimalle Polo diye düşünüyorum. Hemen bir bakacağım. Bakın arkadaşlar. Çekin. Çekin.
Çekin arkadaşlar diyor.
Polo.
Polo.
Ben biliyorum.
Nasıl bildi?
Bildim. Ben biliyorum. Olur mu? Alalım bunu.
Alalım.
Tamam. Sahibi gelecek. <laughs> Şimdi bizi şikayet edecek. Diyecek benim arabamı çekiyorlar.
Bir şey olmaz.
Tamam, aldık o zaman.
Mavi Polo.
Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Anlaştık, tut bunu. Öyle tut. Anlaştık.
Anlaştık. Evet arkadaşlar.
İngilizce.
Hi guys.
Enes Yılmaz'ı.
Huh?
Enes Yılmaz'ı.
Hi guys. We are visiting the Izmir Republic Public Park area.
Okey, tamam. Şey area. Uh, as you can see, the beautiful landscape, beautiful fire pit right there, and beautiful new areas they're building. As you can see, the trees, the green everywhere, like this tree and this tree. Beautiful landscape, beautiful area. See the bank, sitting area. As you can see, Mike, there's new building, new architecture right there. And that was the government built, and that was a kid right there. Hi, kid. Hi, kid.
As you can see, it's a beautiful cat. It's a beautiful cat. It's a Turkish cat. Not me. Cat.
Bak kendine bak. Look at yourself, man. Just sleeping.
Evet arkadaşlar, şimdi evimin oradaki evinin, İsmail'in evinin oradaki evimiz İsmail'in evinin oradaki e, şey geldik.
Yok, evet evimiz oradaki.
Şeye bakın.
Dedik.
E, A yüz bir'e geldik. Buradaki A yüz bir'in iki katlı yapmışlar. Altına sonradan iki katlı yapmışlar.
Son anda sonradan restore ettiler burayı. İki katlı yaptılar. Tek katlı.
Yer altına doğru büyütmüşler yani.
Evet.
Şimdi oraya gezmeye geldik.
Tamam.
Böyle uygunu.
Evet.
Uygunu böyle. Bak şu indirime gelmiş. Buna bir bakalım.
Tamam bakalım ondan bir tane.
Ben de almak istiyorum ondan.
Tamam. Durduralım.
Hayır.
Çok garip çünkü.
Ben e, arkadaşlar yanlış yere tahmin ettim. Şu en köşeyi yapmıştım. Şimdi gelin aşağıya iniyoruz. Buradan. Alt kattaki ürünlerimiz sizi bekliyor. İnelim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buna da sığanlık. Sığanlığa indik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Her dokuz katta bir sığanlık yapılıyor. Geziyoruz şimdi burayı. Ama biraz sıcak.
Evet, şu havalanması eksik kaldı.
Bir sıcak. Şeye bakalım. Çatal bıçak varsa.
Çatal bıçak tamam. Okey.
Bıçak var.
Ee, tamam. Tek tek mi alıyormuşuz?
Kaşık. Kaşık.
Tamam, şu yeterli bize. Ne kaşığı? Ölçüm kaşığı mı dondurma kaşığı?
Dondurma.
Ha tamam.
Dondurma kaşığı.
Dondurma alalım ya. Bir saniye falan falan.
Fan, fan, fanfendi.
Bu ne şişleme şeysi?
Fan, fanfendi. Burası sıcak geldi bana.
Evet, tabaklar çok kırılgan duruyor. Bardaklar güzel. Bak. Burada.
Yukarı kata çıkalım mı?
Tamam çıkalım. Çıkalım.
Burada daha çok kitaplar, mitaplar, oyuncaklar, e, hamaklar, bavullar, bisiklet, e, ütüler, mütüler var.
Bir de taraftan gördüğünüz gibi
Tencere var. Köşede taş, pirhana.
haşlama makinesi diyorum ama ben bunu çok şeye benzettim. Pirana, evet bu şey.
Bu da budama şeysi.
Bu da evet böyle.
Bu da bızbızlı hortum.
Bu şey ya. <laughs>
Hortum sapı.
Dolanmaz Kobra Hoz. İnanılmaz derecede uzayan hortum. Şuna bir bakın. Suyu açın ve kobra hortumunuz otomatik olarak uzunluğunun üç katına çıksın.
Yukarı çıkıyoruz tekrar. Aşağı, aşağı kat.
Uzayan hortum.
Aşağı kat sıcak.
Hatırlarsanız uzayan bir hortum vardı televizyon tele reklamlarda. Tele...
Sıcak. Çocuk bir şey gördü.
Matchbox'ın en boktan şeysi.
Gidiyoruz, yukarı gidiyoruz. Al sana. <gasps> Sana böyle zil takayım mı? Evden bunu sana takacağım.
He.
Sonra benim gözümü kapatacağız. Sen evde kaçacağım, ben seni <laughs> yakalayacağım. Evet.
Tamam. Okey.
Güzel fikir.
Tamam hadi gel. Yukarı kata gidelim.
Tamam, size yukarıdan çek de hepimiz gözüküyor.
Gezintimizde çok video çekemedik. Bir şeyler aldık.
Şat.
Ee, şat.
Probiyotikli hibiskus ve ahududu.
Ebe gümecili.
Ebe gümeci.
Şimdi şat alacağız.
Hibiskusun Türkçesini bilenler.
Açıyorum size hemen.
Açınız. Sahilde atacağım için. Teşekkürler. Aynı anda mı?
Evet.
Tamam. Güzel.
Probiyotiklendik.
Evet. Bakayım. Güzel. Haydi.
Böyle. Her
Ne olur ablam sevdiğin altın olsun ablam, tuttuğun muradına ersin ablam.
Ama bana duygu sömürüsü yapma.
Ama lütfen ya.